Değerli izleyenler, merkez üssü Kahramanmaraş olan asrın felaketi olarak adlandırılan deprem sonrası AFAD tarafından depremzedelerin hesabına on bin lira para yatırılmaya başlanmıştı. Şanlıurfa'da da bu parayı almak isteyen vatandaşlar banka önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından on ilde büyük yıkım meydana geldi. Vatandaşlar depremin yaralarını sarması için AFAD tarafından ilk etapta evleri hasar gören vatandaşlar için on bin liralık yardım yapılacağını duyurdu. Kentte hasar tespiti yapılan ve en az hasarlı olarak sisteme geçen evler için AFAD tarafından ödemeler kişilerin banka hesap numarası ve T C kimlik numarasına yatmaya başladı. Kent merkezinde bulunan Ziraat Bankası şubesine bu sabah giden vatandaşlar yardımı çekmek için banka önünde uzun kuyruk oluşturdu. Banka önünde toplanan kuyruk Endüstri Meslek Lisesi'ne kadar ulaştı.